Arkadaşlar Ö S Y M bu tarz bir soru sorabilir. Bu soruların güzel bir taktiği var. Hemen taktiği gösteriyorum. Dikkat edin. Burayı A çarpı B gibi bir ifade haline getireceğiz. O yüzden arkadaşlar önce ortak parantez almaya çalışın. Burada P'ler ortak. Hemen P parantezini alıyorum. Buradan ne kaldı arkadaşlar? iki R kaldı. Buradan ne kaldı? Eksi üç kaldı. Sağ taraftan yani buradan ya P'yi ya iki R eksi üç elde edelim. iki R eksi üç elde etmek daha kolay arkadaşlar. Eksi iki parantezini alıyorum. Eksi iki ile neyi çarparsam eksi dört R yapacak. iki R'yi iki R eksi üç elde etmek için buraya bir eksi üç koydum. Dikkat edin, eksi iki ile iki R'yi çarptım. Eksi dört R. Eksi iki ile eksi üç çarptım. Artı altı. Ama burada artı altı yok. Var gibi sayalım. Sağ tarafı da ekleyelim. Dengelensin arkadaşlar. O zaman yetmiş bir artı altıdan ne geldi? yetmiş yedi. iki R eksi üçler ortak. Hemen iki R eksi üç ortak parantezini alıyorum. Buradan ne kaldı? P kaldı. Buradan ne kaldı arkadaşlar? Dikkat edin. Eksi iki kaldı. O zaman P eksi iki eşittir yetmiş yedi oldu. yetmiş yediyi asal çarpanlarına ayırın. yedi çarpı on bir oluyor. O zaman arkadaşlar burası ya yedi olacak ya on bir. yedi dersek P dokuz olması gerekiyor. dokuz asal sayı değil. Çünkü burada asal sayı şartı var. O zaman burası on bir olacak. Burası yedi olacak. Ee, neyden iki çıkarsa on bir olur? P on üç olacak arkadaşlar. iki R eksi üç yedi ise o zaman R ne olacak? beş olacak. Çünkü beş kere iki on. ondan üç giderse yedi geliyor. P artı R toplamının en küçük değeri diyordu. on üç beş tane geldi arkadaşlar. on sekiz gelmiş oldu. Sorumuz K P S S Matematik on birli denememden bir soru arkadaşlar. Tamamı çözümlü. Çözüm videolarını tamamlamak üzereyim. Sınavdan önce muhakkak ki çözün. Beğendiyseniz de yorum yapmayı unutmayın.